Her hafta farklı bakış açılarından Türkiye'yi anlamaya çalışıyoruz. Bu akşamki konumuz yeni orta sınıf. Yeni orta sınıfın genel özelliklerini, tüketim alışkanlıklarını ve onların sınıflarının dağılımını anlamaya çalışacağız hep birlikte. Bu akşam bizlerle İstanbul Ticaret Üniversitesi öğretim üyesi ve Bloomberg HT Ekonomi Direktörü Profesör Doktor Kerem Alkin var. Ve her hafta olduğu gibi yine bizlerle Ipsos KMG CEO'su Vural Çakır. İşte bu akşam Türkiye Anlama Kılavuzu'nda yeni orta sınıf tartışılacak.
Orta sınıf ahlakı kendisi için değil başkaları için yaşamaya dayanır. George Bernard Shaw, London School of Economics kurucu ortağı.
Kerem Hocam, biz her hafta o günkü programa referans versin, konuşmayı açsın diye bir önemli sözle başlıyoruz. Bugün arkadaşlar öyle bir söz seçmişler ki çok komplike bir söz ve benim gibi düz bir adamın yorumlama kapasitesini gittikçe zorlaştırıyor. O yüzden biraz daha basitleştirerek söyleyeyim. Şimdi ilk bakışta deniyor ki veya ben öyle anlıyorum ki orta sınıf başkaları için yaşar ve fedakarlık üzerine yaşar. Ama öbür taraftan da şöyle yorumlamak belki mümkün benim açımdan. Dışarıdaki insanlar, orta sınıf dışarıdaki insanların başka insanların kabul ettiği değerlerle uyumlu yaşamak zorunda kalır ya da öyle davranmayı bir davranış kalıbı olarak benimser. Dolayısıyla değişim orta sınıftan başlamaz. Orta sınıf o normları alır ve onları uygular. Eğer fedakarlık bir orta sınıfta bir normsa o toplumda onu alır, uygular. Başka bir şey norm olsaydı onu uygular. Çok ters bir yorum oldu ama benden bu beklenir bu saatte.
Şimdi Bernard Shaw tabii İngiltere'yi düşünüyor. Tahmin edebileceğiniz gibi. Esasen bunun önüne şöyle bir ifade koymak lazım. İngiliz orta sınıf <laughs> ahlakı kendisi için, İngiliz orta sınıf ahlakı kendisi için değil.
Orta sınıfı.
Bunun şöyle bir esprisi var. 1990 senesi, hatırlar mısınız, 4 Ağustos Kuveyt'i Irak ordusu işgal etmiş. Iraklı albaylar, generaller Kuveyt'teki evleri tarumar ediyorlar. Evlerin içine dalıyorlar. Herkes eline ne geçerse, Kuveyt'te para var tabii, petrol dolarlar, video bilmem ne falan. Bir İngiliz, özür dilerim, bir Iraklı albay şöyle duruyor. Diyorlar ki arkadaşları, ya kardeşim ne yapıyorsun sen ya? Bunları bir daha bulmak mümkün değil. Gel Bağdat'a evlere geri götüreceğiz falan. Diyor ki ah arkadaşlar diyor, benim babam erken yaşta vefat etmişti. Bana çok meraklı, çok titiz bir anam vardı, annem. O Bağdat'ta beni bir İngiliz okuluna verdi, iyi eğitim göreyim diye. Ya kardeşim ne Anglo-Sakson eğitimi vermişler, giremiyorum evden içeri diyor.
Yani dolayısıyla Bernard Shaw'un burada söylediği tabii İngiliz ahlakıyla alakalı bir şey.
İngiliz orta sınıf.
İsteriz ki evrensel bir duruş da olsun. Ama tabii dünyada küreselleşme olgusunun hızla geliştiği bir süreçte orta sınıf için bu ahlaki görüşü ne kadar benimsettirebiliyoruz, o ayrı bir tartışma konusu.
Çok çok ters bir tartışma konusu. Öbür taraftan da belki yani şunu da tartışmaya imkan veriyor. Bireyselleşme, yani kendini düşünme de bir taraftan bakarsanız önemli bir unsur olabilir. Kendi eğitimine, kendi tüketimine, kendi hayatına dikkat etme ve bir parça toplumun genel normlarından çok kendini öne çıkma. Bizim pazarlama işlerinde bu tür adamlar önemlidir. Çünkü yenilikte bu adamı yakalarsınız. O adam yenilik yapar çünkü kendi üzerinde çok odaklaşmıştır. Toplum onu takip eder. Orta sınıfın muhtemelen bir özelliği de kendini ilk yenilikçi olarak tanımlaması, kabul edilmiş normları alıp o normlar üzerinden hayatını sürdürmesi. Eğer o normlarda bir yenilik ortaya çıkarsa da onun peşinden gitmesi.
Aynı Bernard Shaw'un bir özel lafı daha vardır ki peder bunu Erdoğan Hoca çok söyler. Bernard Shaw der ki kütüphanemdeki en güzel kitapları arkadaşlarımın kütüphanelerinden araklayarak oluşturdum diye böyle bir esprisi de vardır Bernard Shaw'un.
<laughs> Güzel.
Peki Türk insanı düşündüğümüzde orta sınıfı nasıl sizce anlatabiliriz?
Vallahi aslında tahmin edilenden daha muhafazakar olduğunu ifade etmem lazım. Buna aslında hepimiz kendi mecrasında biraz dahiliz. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki orta sınıf bizden de ürkütücü. Aslında muhafazakardır. Yani bu din meselelerinde orta sınıfın aslında çok enteresan bir şekilde kendisinden beklenenden daha tutucu olduğunu da ifade etmek gerekiyor. Türkiye'deki orta sınıf aslında karşılaştırdığınız zaman Amerika'daki orta sınıf kadar o kadar koyu dindar değildir. Şimdi dolayısıyla bu türban meselesine bunlar sakın bağlanmasın. Yani bunun türbanlı olmak veya türbanlı olmamakla alakası yok. Kaldı ki Türkiye zaten bütün bu kavramları çok doğal mecrasında tamamıyla çözüyor.
İç açtı.
Kendi geleneksel mozaiği içerisinde eritebilme becerisi, bu konuları gerisinde bırakma becerisi olan bir ülke. Amerika Birleşik Devletleri'nde o anlamda kastetmiyorum. Bizden çok daha sertlerdir. Bizim bazı televizyon programlarımızda özellikle ev hanımlarının daha çok merakla izledikleri programlardaki bazı sahneler, bazı olaylar, şimdi burada örneklerini vermeyelim. Amerika Birleşik Devletleri'nde bir santimini bile gösteremezsin. Amerika'nın orta sınıfı daha muhafazakardır.
Bu genel aslında orta sınıfa özgü genel bir durum. Gerçekten de Türkiye'ye baktığınız zaman diyebilirsiniz ki dindarlık açısından falan çok muhafazakar bir orta sınıf var mı? Ama dünyanın her yerinde orta sınıf zaten geleneksel değerlerle, bu değerlerin en önemli unsurlarından birisi olan dinle çok bağlantılı oluyor. Dolayısıyla hani Orta sınıfı tartışırken o din değerleri, dini değerleri onun çok bütünsel olarak kapsadığını, algıladığını ve onu yaşadığını, çok içselleştirdiğini kabul etmek lazım. Dünyanın her yerinde. Bu Türkiye'ye özgü bir şey değil.
Yani Allah'ın nimetlerine saygı, tefekkür ama bu arada da iyi de yaşayalım falan. Orta sınıf bunları kendi anlayışı içerisinde aynı potada eritmeye çalışır. Böyle bir enteresan özelliği var. Yani bir yandan iyi yaşamaktan hoşlanır ama bir yandan da bu yaşamı kendisine sağlayan ulvi değerlere de saygısında kusur etmez gibi bir yaşam kültürü. Ama tekrar ediyorum, Amerikalılar sandığımızdan daha serttir. Ben Türk toplumunu daha toleranslı bir muhafazakar toplum olması nedeniyle de her zaman
Daha muhafazakardır.
Evet.
takdir ediyorum.
İstersen, çok pardon abi.
İster ticaret, ister siyaset diye şeyi ekleyecektim. İster ticaretle uğraşın, ister siyasetle uğraşın. O durumda dünyanın neresinde olursa olsunuz, Türkiye'de dahil, o zaman o orta sınıfın kabul ettiği değerlerin içinden konuşuyor ve içinde oluyor olmanız lazım. Ben şeyi biliyorum, Türkiye'de son 10-15 yılda birçok firma, özellikle son 5 yılda birçok özel sektör kuruluşu kendi markalarını nasıl olur da orta sınıfın içine koyabiliriz, orta sınıfla içselleştirip bütünselleştirebiliriz diye tartışıyor ve hala tartışıyorlar. Çünkü orta sınıfın dışında bir yerde o markaları geliştirdiler. Şimdi orta sınıfa ihtiyaçları var.
Orta sınıfın tanımı ve içindeki muhafazakarlık yapısı da Türkiye'de dünyadakine benzer bir şekilde dönüşümden geçerken bazen bazı markalar taktiksel hatayla muhafazakarlıkla ilgili tanımlarını da doğru dürüst sorgulamadan bazı yanlışlıklara da imza atıyorlar ve ürünleri bir anda kullanılmaz hale de gelebiliyor. Ondan sonra bin bir özür. Bu dönem sosyal medya dönemi artık dünyada. Facebook'u var, Twitter'ı var. Hiç şakası yok. Dolayısıyla firmaların dünyadaki bu sosyalleşme bir yandan da muhafazakarlaşmanın yeniden tanımlanması, bütün bu süreçleri çok iyi okuması gerekiyor. Dolayısıyla vatandaşlar arasında vatandaşlarımızın kendi kendilerine uygulamadıkları duvarları örmeye kalkmak bir şirket için günümüzde yapabileceği en büyük hata. Bilmiyorum ne dersiniz üstad?
Evet. Tamamen katılıyorum hocamın söylediğine.
Ki Twitter dediniz biraz önce. İsterseniz hemen hatırlatalım. Bize Twitter'dan görüşlerinizi iletmek istiyorsanız ya da sorularınızı iletmek istiyorsanız Türkiye'yi anlamak hashtagini kullanarak iletebilirsiniz. Deminden beri orta sınıfı konuşuyoruz. İsterseniz bir Türk orta sınıfı bakalım nasıl dağılmış, Türkiye'de nasıl bir dağılım var, özellikleri nedir bir göz atalım.
Ipsos KMG verilerine göre Türkiye'de yeni orta sınıfın genel nüfusa oranı 43 milyon 440 bin kişiyle %59. Her yıl 1 milyon 900 bin kişi orta sınıfta kalırken orta sınıf 11 milyon 200 binle Türkiye'deki hane sayısında %60'lık bir orana sahip.
Türkiye'deki orta sınıfın özelliklerine baktığımızda %80'inin inançlı, %77'sinin ise çevreye duyarlı olduğunu görüyoruz. Orta sınıfın %73'ü de geçmişe özlem duyuyor. Orta sınıfın kadına bakış açısı da kadının çalışmasını kocasının rızası olması koşuluyla destekler nitelikte. Orta sınıfın %71'i erkek ve kadın aile bütçesine birlikte katkıda bulunmalılar diye düşünürken, %68'i kadınların iş yaşamında daha aktif olması gerektiğini destekliyor. %64'ü ise kadının çalışması için kocasının rızası gerekir diyor. Yeni orta sınıfın aileye bakışı ve alışveriş alışkanlıkları ise şöyle. %85 oranında aileme ve kendime daha fazla zaman harcayabilmek için daha az para kazanmayı göze alabilirim diyor. %67 oranında bir kesim neye para harcadığına çok dikkat ederken, %70'i de eskiden insanların daha erdemli, ahlaklı ve kibar olduğunu düşünüyor.
Gördüğümüz gibi araştırmalara baktık. Ipsos KMG'nin araştırmalarına göre yaklaşık 43,5 milyon kişi orta sınıf oluşturuyormuş şu an Türkiye'de. Orta sınıf hanelerde 3,9 kişiden oluşuyormuş ortalama. Eski orta sınıfla bu yeni oluşum arasındaki farklılıklar nedir?
Sadece tanımla ilgili bir şey ekleyeyim hocam. Bu konuda çok daha derin bir bilgiye sahip. Buradaki hesaplama OECD'nin satın alma gücü paritesine göre. Çünkü orta sınıfın pek çok tanımı var. Bunlardan bir tanesi ve daha çok yaygın kullanılan satın alma gücü paritesine göre kişi başına harcanabilir geliriniz 10 doların üstündeyse siz ona orta sınıf diyorsunuz. Ve genellikle başka tanımları da var tabii. Bunun birçok başka tanımı var ama buradaki tanım böyle bir tanımdan hareket ediyor. Günde 10 dolar satın alma gücü paritesi.
Teknik olarak satın alma gücü paritesini de açıklayalım izleyicilerimize.
Evet, doğru.
Şu anlama geliyor. Türkiye'de yaşayan bir insanı, örneğin sizi veya değerli üstadı, buradaki yaşamının aynı standartı yakalayacak şekilde Amerika'ya götürüyorsunuz. Ve diyorsunuz ki arkadaş, Amerika Birleşik Devletleri'nde aynı mal ve hizmetleri satın alman için sana ne kadar gelir verilmesi lazım? Bu aşağı yukarı 1,27 kat daha fazla çıkıyor.
Evet.
Şunu demek istiyorum. Siz diyelim ki Türkiye'de yaşam standardınızı yürütebilmek üzere eğer 10 bin dolarla geçinen bir insansanız bunu 1,27 ile çarpıyorsunuz. Amerika'da aynı yaşam standardını tutturabilmeniz için
Ama ortalama herhalde her şehir için aynı şey geçerli değil.
12.700 dolar gerekiyor. Dolayısıyla satın alma gücü paritesi yöntemi demek dünyadaki bütün vatandaşları sanki Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşıyorlarmış gibi aynı yaşam standardına getirmek anlamına geliyor.
Koymak demek. Yani 1 kilo domatesi orada daha pahalıya alıyorsunuz.
Kesinlikle.
Alıyorsun ki zaten öyle.
Peki bu eski oluşumla yeni oluşum, yeni orta sınıf arasındaki farklılıklar, bu yeni orta sınıf diyoruz ya en baştan beri.
Aslında yeni orta sınıfta demekten çok orta sınıfı tanımlamak ve bu nüfus yapısı orta sınıf gibi gözüküyor ve gene o hesaplara göre son 3 yılda bu hesaba göre yaklaşık 1.9 milyon birey orta sınıfa dahil oluyor. Yani bu da önemli bir satın alma gücü oluşturmaya başlıyor. Muhtemelen birçok piyasadaki büyümelerin kaynaklarından bir tanesi Türkiye'de son birkaç yılda bu tür bir artış. Ne dersiniz hocam?
Yani hükümet ve ekonomi yönetimi de gelinen noktayı çok yeterli bulmasa da her ne olursa olsun 2001 krizinden sonradan itibaren başlarsak 2002'den 2010 yılına kadarki 8 yıllık dönemde Türkiye'de gelir dağılımı adaleti ve daha düşük gelire sahip olan kesimin yaşam standardında sınırlı ölçüde de olsa bir iyileşme olduğu Türkiye İstatistik Kurumu'nun verilerinde de doğrulanan bir gerçek. Bu nedenle 1.9 milyon insanımızın daha orta sınıfa dahil olması ancak mutluluk verir. Bunun dünyadaki versiyonuna isterseniz bakalım.
Tabii.
Davos'ta da çok tartışılan şeylerden birisiydi değil mi?
Kesinlikle.
Dünyanın gelecekteki büyümesini kim
Aynen,
Belirleyecek.
getirecek diye.
aynen. Ve burada hiç tartışmasız dünyanın siklet merkezi ekseni doğuya doğru kayıyor. Evet. Herkes bunun farkında. Şu anda 2006 rakamlarıyla dünyada üstadın ifade etmiş olduğu ortalama yaşam standardındaki düzeyi yakalamış insan sayısı 2.6 milyar. Bekleniyor ki bu 1.6 milyar daha artacak.
Artıcı.
Buna göre işte otomobil satışları vesaire. 2020'leri kırdığımız anda dünyada ortalama yaşam standardını geçmesi beklenen insan sayısı 4.2 milyara ulaşıyor ve çok enteresandır, bu 1.6 milyarlık ek artışın sadece 600 milyonunun Çinlilerden oluşacağı. Bunların arasında Hintlileri de katarsak 200 milyon. Demek ki bu 1.6 milyarlık artışın yarısı Çin ve Hindistan. Bu insanlar araba sahibi olacaklar, benzin tüketecekler, dünyayı nasıl koruyacağız, sürdürülebilir gelecek falan filan.
Bu
Ama çok önemli
Bunlara dal.
Çin'i anlama kılavuzuna dönmek üzere.
bir nokta biz gibi dönüyor. Abi bu nokta, hocamın söylediği bu nokta çok hakikaten kritik bir nokta.
Aynen.
Bütün dünya, bütün şirketler gözünü önümüzdeki yıllardaki büyümeye, önümüzdeki 10 yıldaki büyümede bu orta sınıflara, orta sınıfa yeni katılan, dünya tüketim piyasasına adını öyle koyarsanız katılan insanlara dikmiş durumdalar ve o yüzden orta sınıfı anlamak hakikaten Türkiye'de de başka ülkelerde de çok kritik hale geldi. Çünkü onlarla bütünleşemezseniz, eskisi gibi pazarlama, eskisi gibi ürün yaparsanız o orada dışarıda kalıyorsunuz. Çünkü eskisi biraz daha orta üstü sınıflara oturmuş bir marka, pazarlama, ticaret anlayışınız vardı. O konuştuğumuz konu o yüzden hakikaten önemli ve Türkiye'nin geleceğinde de bu firmalar için çok kritik olacak.
Bir de şunun atlanmamasına yarar var. Sayın Başbakanımız uzun zamandan beri 3 çocuk diye bir mesaj veriyor topluma. Burada da bazen mesela çok ürkütücü bir şekilde insanların bazı köşe yazarlarının ya nereden çıkıyor falan dediğini görüyorum. Sanki Sayın Başbakan bir